Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de oynuyoruz. Bu arada hep kombinlerim değişiyor. Bir limon paketiydi, bir bu oldu. Valla çok değişiyor. Neyse. Şimdi başlıyoruz. Ne yaptığımızı söylemedim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapsak ki? Ne yapsak? Arkadaşlar şunu mu yapmaya çalışacağım? Arkadaşlar tamam, kararlıyım bu sefer de. Hani önceki videoda yapmıştık ya. Şu evi almaya çalışıyoruz. Bir dakika. Şu evi almaya çalışıyoruz. İndirime gelmiş. İndirimi kaçırmadan almak istiyorum. Neyse hadi o zaman başlayalım. İlk baş para kazanmaya başlamalıyız. Ama elması kazanmaya çalışacağız. Çünkü bazı da böyle yeni dansları almaya çalışacağız. Hala param, elmasım yetmiyor. Ben 200'ün altına düşmemem lazım. O yüzden şey yapamıyorum. Bugün belki param artarsa diye yeni yumurta da alabiliriz. Çünkü yumurtalarım şu anda bitti. Çünkü neyse. Benim yaptığım taktik arkadaşlar, petlerin çok olsun diye. Mesela ben 500'de mesela pet yumurtaya almayacağım bir daha kalsa bile. Onları açmayacağım. Biri söylüyor. Neyse. Öyle. Çünkü ben 500'den fazla olmasını istemiyorum. Şimdi 700 okuyamadım ben. Neyse. Bu kadar sayı okumayan bilenler işte okusun. Ben bilmiyorum bu kadar sayıyı. 3. sınıfa gidiyorum. Neden söyledim bilmiyorum. Şaka yapıyorum. 3. sınıfa gitmiyorum. Ben gitmiyorum, evet gitmiyorum. Ama kaçıncı sınıf olduğumu söylemeyeceğim. Neyse. Şimdi ilk baş pizza guy'dan mı yapsak? Ya da başka bir şeyle de çalışabilirim aslında. Ama ben çalışmak istemiyorum ya. Bedava böyle kreatör olsam da bedava sürekli şey elmas altın gelse çok iyi olacak. Ama benim öyle bir lüksüm yok.
Şöyle meyve görevi de yapacağımız için şimdi almıyorum. Almamaya çalışıyorum. Meyve görevi de yapacağız. Bugün kararlıyım alacağım. Çünkü param hiç harcamıyorum. Yemiyorum, içmiyorum. Biriktiriyorum. Çünkü ben o evi neden almam gerekiyor illa diyorsanız. Bir tane fasulye evi vardı. Onu da alacağım 300 olunca elmasım. 200'ün altında tutmuyorum biliyorsunuz. Çünkü benim evlerimin çoğu sınırı dolu ve yani bu benim, yani o evin sınırı 400. Yani daha fazla. Benim şu andaki evim 390 falan şu anla. Ama ben 400 falan istiyorum çünkü ben aşırı dolduruyorum evleri. Ben dolu seviyorum. Ya boş sevmiyorum ama boşlara bir lafım yok. Neyse. Şimdi kaç lira geldi? Şu tavşanları yakalayacağız şimdi. Bak para eder bu ara. Para ediyor da. Birazcık da meyve görevi yaparak bunu tamamlayabiliriz. Saatten de görev yaparız birazcık. Olabilir yani. Belki alabiliriz bugün. Çok sevinirim öyle bir şansım olsa. Yani öyle bir sevinirim ki anlatamam. Bazı altın çok oluyor. Elmasım da çok oluyor. Ama ben hemen onları harcıyorum. Nedense. Ama 200'ün altına hiç tuttum mu bilmiyorum. Bir keresinde yanlışlıkla harcayabilmiş olabilirim. Ama bilmiyorum hiç yani aklıma gelmedi şu anda. Oradaki tavşan var şimdi. Gel lan. Geldim şimdi. Şimdi onu götürüyorum. Başka tavşan görüyor muyuz? Arkadaşlar görürseniz söyleyin bu ara ekranda. Böyle yakalayabilecek. Ben göremiyorum ya. Ama tamamlayacağım onu. O kadar uğraştık yani. Aa, orada bir tane var. Koşuyor. Gel buraya. Tuttum arkadaşlar. Gidiyoruz. <clears throat> Evet, şimdi koyuyoruz. Koy artık. Ha. Koyuldu arkadaşlar. Şimdi ha orada var. Orada var. Kaçma gel. Bak, akıllılık yapıyorum arkadaşlar. Hoppa! Şöyle zıplarsanız. Ha, 2 saat yakalayamadım. Yapamadım ya, neyse. Taktiğimi gösterecektim de onun ne tarafa gittiğini öyle şey yapacaktım. Neyse. 5 oldu. Şimdi sürpriz kutumu ver.
Hadi ver artık. Ha. Şimdi arkadaşlar umarım güzel bir şey çıkar. Hadi bismillah diyelim. Siz de içinizden bismillah deyin. Açıyorum. Ve açtım. 5 elmas çıktı. Güzel. Evet, şimdi 5 elmasımız gelecek sonra. Neden hemen yüklenmiyor diyorsanız benimkisi öyle. Evet, şimdi ne? Şu an paramız gitmiyor bu arada. Bayağı olması lazım. Dur bir dakika. Pet yumurtası alabiliriz belki. Şimdi çıkartmalardan yapsak acaba altın verir mi bize? Ama emin değilim. İlk baş saatten yapacağım. Bakalım. Şimdi ne yapalım? Crazy Run'da oynayacağız 3 defa galiba. Ama 300 altın az. Ama Crazy Run'da da verdiği için bu şeye okeyim ben. Bayağı olur bence. Crazy Run'a geliyoruz. Geldik. Geldik arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Evet, şimdi başlıyoruz. Ne?
Annem bir şey diyecek.
Dur bir dakika arkadaşlar. Bir dakika çıkıyorum.
Anne konuş.
Nisa,
Hı.
abin sağlık ocağına gidecek. Korkar mısın?
Yok. Gitsin.
Eminsin değil mi?
Eminim.
Tamam, yatak odasında otur. Başka yerde oturma. Git yatağımızın üstünde otur. Geleceğim ben birazdan.
Tamam.
Tamam hadi kapatıyorum.
Annem arkadaşlar, neyse. Biz devam edelim. Birazcık geçtik. Geç kaldık ya. Neyse geçeriz. Yerle geride kaldı. Zor oldu birazcık. Neyse arkadaşlar, annem söyledi de beklettiğim için özür dilerim. Şimdi gidiyoruz. Bismillah. Nanarina nina na na na. Nina nina kapıcı. Arkadaşlar. Tamam oldu. Çok zor. Arkadaşlar.
Hayır. Dön artık. Nereden gidiyoruz? Öf. Burada. Son az saniye kaldı. Heh, geliyorum geliyorum. Tamam geldim. Geldim. Arkadaşlar bu kadar para verdi. Alıyoruz. Aldık. Aldık. Evet, çıkartma açıldı. Çıkartma alalım. Tuhaf haberler. Crazy Run seviyelerini bir kez hiçbir engelle çarpmadan oynadın. Ne yapayım? Arkadaşlar bizi oyundan attı PKX'de. Admin. Yakışıyor mu sana? Yık. Yorumlara yakışmıyor yazsanıza. Ya da yazmayın. İstiyorsanız yazın. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Şimdi bu. Abi ben bir kez Crazy Run oynamadım mı? Arkadaşlar PKX'de bazı hata veriyor. Ben yanlış yapıyor. Bu ne? Ha. Tamam. Şundan oynayalım diyor. Tamam bunu oynayalım. Ama Crazy Run'a da girerim. Belki meyve toplamaya yerine de girerim. Ayağıma kramp girdi. Oh. Çok fena kramp girdi neyse. Bir de kaşınmaya başladım. Çünkü 10 saniye kalan kaşınmaya şey yaptım gerçekten. Ben buradan gideceğim arkadaşlar. Hislerim buraya diyor. Bana ne be? Kızarsan kız. Videodasın bu ara. Kal orada. Bu ayakta kalıyor bir de. İnşallah yoktur. Burada bir şey gördüm. Ha.
Aa, buldum buldum buldum. Aldım. Hayır. Peşimdesin. Yeah, yeah. Ne haldesin? Şansım. Döner. Çekil çekil. Şansım. Arkadaşlar koşarak geçti, gördünüz mü? Ya artık peşimden ayrılacak mısın? Tamam, bu sefer peşimdesin. Ne haldesin? Şansım döner bir gün. Biter yüzün. Aa, geldim geldim. Yeah! Şimdi bir tane kaldı. O da deney kitabı. Bir kere de sabret. Yaptığın her şey yanlış. Diyor bana affet. Yalnızlık tatlımdan sanmam. Kalmam sakın asla. Dönmem o sefer peşimdesin. Ne haldesin? Şansım döner bir gün. Biter yüzün. Bir kere de sabret. Neresi? Arkadaşlar büyük ihtimal kazanamayacağız. Mesela deney gözüktü ve tam o sırada da canavar kovalıyor. İyiyim ya. Canavar olduğu tarafta. Nasıl gideceğim ben oraya? Tamam. Gideceğim. Hadi açıl artık. Beni götüreceğim ya. Bu kapıyla uğraşıyoruz. Bu gibi kapı. Ne? Aa, buldum buldum. Buldum. Götürüyorum. Sen oradan kapanıyorsan ben de buradan geçerim. Benim bedava. Lan lan. Bu sefer. Tamam tamam. Ya nereye gideceğim? Tamam o sefer. Yıldız nerede? Yıldız nerede? Ha, bu tarafta kalmış. Lan gir. Oh, tamam. Son anda kurtuldum. Yetiştirebilecek miyim bilmiyorum. Koş. Langır langır langır. Zonguldak. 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 Ya öf ya.
Öf. Yenildik. Hiçbir şey yapmadılar ki. Hepsini ben şey yaptım. Ama hiçbir şey yapmadılar. Doğruyu söylüyorum. Neyse arkadaşlar, kaç seviyeymişim bir şeye bakacağım. Oha. Oha 199. Dönmem o sefer. Dur, like dans yap. Like Jenny. Jenny. Like Jenny. Jenny. Şimdi mağazaya girelim. Mağazadan bir şey bak. Ya ben o prenses yapmak istiyorum. O beni prenses peri sanıyor. Eskiden altın çok değersiz derdim ama artık değilmiş. Yani değilmiş derken çok değerli ikisi de. Çünkü bir zamanlar yeni evi altınla ama çok pahalı yapıyorlar. Artık yani her şey pahalı. Her dünyada pahalı. Mesela böyle oyun dünyasında bile her şey pahalı. Yetecek mi diye bakacağım şu anda. Şu an ev sınırlarımın hepsi dolu çünkü. Bir şey koymak istediğimde koyamıyorum. Arkadaşlar yetmiyor ama ben bunu devam ettireceğim. Şimdi ne yapacağız ki? Tamam, o sefer altın nasıl bulabilirim? Kolay şey yapabilirim. Yorumlara yazın bu ara. Şimdi ne yapalım? Hemen bu sefer peşimdesin. Yeah, yeah. Ne haldesin? Şansın. Döner bir gün. Hayır. Biter yüzün. Bir kere de sabret. Yaptığın her şey yanlış. Diyor bana affet. Yalnızlık tatlım ben. Hepsini almışım arkadaşlar. Hepsini. Çünkü bakın. Dur göstereyim. Money money green green money sana green green money money green green. Hepsini aldım çünkü. Arkadaşlar I'm your çok gıcık etti bunu. Bu benim bayağı eşyam var ya. Dur bakayım sondaki ne? Sondaki çıkartamadım. Ha.
Arkadaşlar bu uçurmuyor. Uçuruyor mu? Uçuruyormuş ha. Bilmiyordum. Tamam. Oha, uzaya uçtum lan. Bakalım iskeletli olan daha çok mu uçuruyor? Şimdi üstüne de iskeletli koyacağım. Bakalım. Bunda yok. Diğer ikisi daha çok uçuruyormuş arkadaşlar. Tamam. Kız nerede lan? Aa, sürpriz kutu gördüm. Sürpriz kutu gördüm. Sürpriz kutu arkadaşlar. Sürpriz kutu veriyorum size. Sürpriz kutu buldum. Nerede o sonunda bilmem ama üstte kalmış. Şimdi geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor. Bindim. 3 elmas. Güzel. Altın çıksaydı daha mutlu olurdum bu arada. Aa evet, sürpriz kutulardan da bir şey çıkabilir. Arkadaşlar ben umuyorum ki bence yeni evde de bir tane sürpriz kutu var. O yüzden ben yeni eve gidip arayacağım. Böyle yürüyeceğim. Neden bunu almadım ki? Bismillah. Ben arkadaşlar şu gizli bölümde alıyoruz. İçtim. Arkadaşlar küçüldüm ve buraya girdim. Bu arada bundan da alayım birazcık. İşimize yarar. Arkadaşlar böyle geçmeyin bedava diye. Bedavalar alın yani. Nerede beleş oraya yerleş. Maya'nın sözünü kullanma. Burada gizemli bir bahçesi var. Çok güzel arkadaşlar. Ben bu evi de almak istiyorum. Bu arada bunu aldıracağım. Gerçekten aldıracağım yani. Neyse bir tane şuradan içelim de çıkalım. Çok fazla ses geldi. Şimdi arkadaşlar konumuz dağıldı lan. Nasıl acaba bu? Neyse. Şimdi yine yapamadık, başaramadık. Ama en azından bir şeyler yaptık. Eğer yani bunun bölümünü devam ettirmek istiyorsanız abone olup like atmanız gerek. O kadar. Bu ara yapmışken güncelleme hakkıyla konuşacağım. Çünkü bayağı abone olmuş. Ama ben yani 100 abonem olursa çok sevinirim. Şimdi günümüzü sabitleyeceğim ve oturarak konuşacağım güncelleme ile ilgili. Bu arada saniye biterse kapanışını yapamazsam üzgünüm, kısa konuşacağım. Başka bir videoda uzun konuşacağım. Çünkü saniyem bitebilir her an.
Hadi o zaman oturayım. Hı. Arkadaşlar bence güncellemeler, her güncelleme çok güzel oluyor gerçekten. Mesela her PKX'e teşekkür ediyorum ama bazen beni böyle oyunlarda atıyor ya, sinir oluyorum. Onlara sinir oluyorum. Neyse şimdi inelim aşağı. Evimde konuşacağım. Diğerleri görmesin. Evimde konuşacağım. Tamam Mustafa peşimdesin. Ne haldesin? Şansım döner bir gün. Hayır biter yüzün. Bir kere de sabret. Yaptığın her şey yanlış. Diyor bana affet. Yalnızlıkta atladım ben. Bu arada ev turu yapacağım. Ben bayağı şey yapacağız bugün. Çok dolu bir video geçireceğiz. Arkadaşlar güncelleme çok güzel oluyor. Her evlerin şeyleri falan hepsi çok güzel. Bu ara ben böyle bir ev yaptım. Ev turu yapacağım. Sonra da konuşacağız. Şimdi böyle ev turu. Şimdi konuşmuyorum. Siz bakın evlere. Ama sadece bir evimi göstereceğim bu arada, söyleyeyim. Burası bebek odası. Burası böyle süsler, pekstra falan. Burada makyaj malzemeleri. Burada işte nasıl desem. Burada salon. Burası restoran. Burası yemek bölümü. Yani mutfak. Burada dans, disco falan var. Ben PKX'de çok zenginim bu ara. Neyse. Daha da zenginler var mesela Özgüç TV ama yani ben şu anda arkadaşlarımdan en zengini bilmiyorum. Burada banyo çok sıkışık. Burada evimizin işte yatak odası. O da yani. Bak burada yetişkinler yatıyor. Burada oturma yerleri falan var. Burada pet duş alsın diye yer var. Burada işte klonlama cihazı var. Burada ortanca çocuklar yatıyor. Burada bebek işte. Burası bitti. Üst katı gösteriyorum. Bak burası da göstereceğim. Burada böyle binmek için bir yer var. Böyle tepeden izlemek için. Burada sağlanmak için bir yer var. Burada işte lamba var. Böyle konfeti var yüzüne göre falan. Şimdi burada dolaplar var. Fazladan gelen eşyalar işte. Burası benim yani giyinme odası. Burada işte bitkiler var ve ödüller var. Böyle bir sürü bitkiler var burada. Burada hastane yaptım. Hastalanınca buraya gidiyoruz. Burada uyuma yeri. Onu tercih etmiyoruz. Burada saat, böyle süsler. Burada konfetiler ve burada hızlı gitme cihazı var. Burada işte muhabbet ediyoruz. Bir şeyler içip yiyip. Burada da canımız sıkılınca televizyonda Türk bayrağı açık kalmış. Neyse, bir şeyler izliyoruz. Oturup. Burada işte oyuncak büyü falan ama bunu masallarda kullanıyoruz. Gerçek büyü falan zannetmeyin. Burada oyuncak büyü var. Mesela cadıysanız cadı olunca bunları kullanıyoruz. Burada böyle şemsiye var. Muhabbet etmek için masalar da var. Ve burada arkadaşınızla işte burasına dedikodu yeri diyoruz biz. Diğer yerler mesela şurası televizyonun Türk bayrağı yer. Orası mesela orada işte arkadaş şey diyoruz. Buraya da işte orada iyi sohbetler. Şurada da işte kötü şeyler falan. Neyse, burada böyle 3 kişilik oturma yerleri var. Burada uyunur bu ara. Pofuduk, çok pofuduk. Neyse, burada oyun oynama aletleri. Bu kocaman ekran daha büyük gösteriyor oyunları. Burada ekran var. Çeviriyor işte direksiyon falan. Burada bilgisayarlar üçlü. Burada televizyon izliyoruz. Burada yere oturup. Ama istemezseniz buradan kitap okuyabilirsiniz. Bunu kapatıp. İsterseniz de bu pufun üstüne oturun okuyun. Ama isterseniz de pufun üstüne oturup televizyon izleyin. O yüzden televizyon koydum. Burada vazo, tablolar, böyle şeyler var, çikolatalar. Burada da bir tane vazo ve bitti burası da. Diğerleri de lamba filan zaten. Ekstra pekstra şeyler koyuyorum. Burada halılar var bir sürü bu ara evde. Daha da bayağı eşyam var. Bayağı bayağı bir eşya var. Hepsi sürpriz kutudan, birçoğu sürpriz kutudan çıkıyor. Neyse, şimdi ev turu yaptığımıza göre şimdi güncelleme hakkında konuşalım. Yerim kesildi. Arkadaşlar güncelleme, her güncelleme çok güzel. Teşekkürler admin. Yeni güncellemeyi çok güzel bir şekilde bekliyoruz. Bu arada kısa konuşacağım. Uzun konuşacağım diğer videoda.
Ama ne zaman atılır o bilmiyorum. Çok teşekkürler admin. Neyse. Admin getirdiği her şey güzel bu ara. Bazı güncellemeleri sevmiyorum ama o da normal. Neyse. Hadi kısa konuşacağız dedik. Kısa konuşalım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Abone olun bu ara. Abone olun. Boşuna çekmiyoruz bu videolar. Bye. Bye. Böyle. Ya yapalım. Bye. Bye. Hadi bye bye. Kapatayım bari.